Orhan Uğuroğlu. Trump gitti, şimdi sıra Erdoğan'da. Recep Tayyip Erdoğan da AKP'liler de yandaş medyada sandılar ki Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı Donald Trump çok güçlü, sandılar ki yeniden seçilecek. Yanıldılar. Aslında Trump da Erdoğan'ın hal ve tavırları, siyasi hırsları, kibirleri birbirinden hiç de farklı değildi. Trump başkanlığı döneminde hep zenginden yana, sermayeden yana siyasi ve ekonomik politikalar uyguladı. Amerika'da işsizlik arttı, geçim sıkıntısı çekenler çoğaldı. Polis göz göre göre sokaklarda adam öldürdü. Trump umursamadı. Joe Biden, Trump'ın Amerikan halkını umursamayan bu tavrından yararlandı ve sessiz çoğunluğun sesi oldu. Amerikalılar Covid-19 salgını nedeniyle hayatlarını kaybederken Trump'ın etkisiz kalması da kaybetmesinde önemli rol oynadı. Biden'ın seçildikten sonraki ilk açıklaması, pazartesi günü salgınla mücadele planımızı hayata geçirecek önde gelen bilim adamı ve uzmanlardan oluşan bir ekip kuracağım diye oldu. Amerika'da Trump dönemiyle Türkiye'de Erdoğan dönemi ne kadar benziyor değil mi? Amerika'da başkanlık seçimi göreceksiniz. Türkiye'ye de yansıyacak. Nasıl mı? Trump gitti. Şimdi sıra Erdoğan'da. O da gidecek. Çünkü anayasaya göre üçüncü kez aday kesinlikle olamıyor. Bakmayın siz Devlet Bahçeli'nin 2023'te adayımız muhterem Recep Tayyip Erdoğan dediğine. Erdoğan'ın üçüncü kez aday olmak için yandaş seçim kuruluna başvurur, YSK da kabul ederse diğer adaylar bu hukuki değil, idari karara itiraz ederler. Danıştay'a dava açarlar. Bazı aklı evvel uzman görüntülü AKP'liler diyor ki, Danıştay da Anayasa Mahkemesi de YSK kararlarına bakmaz. Bal gibi bakar. Değerli okurlarım, 2002 milletvekili seçimlerinden önce AKP'liler Star TV'nin Genç Parti'ye çok fazla yer vermesi üzerine RTÜK'e şikayet yağdırdılar. RTÜK dedi ki 3984 sayılı yasada özel televizyonların siyasi partilere eşit süre vermeyi engelleyen hüküm yok. AKP'nin baskısı artınca RTÜK şikayet dosyalarını YSK'ya gönderdi. Seçimlerin temel hükümleri ve seçmen kütükleri hakkında kanun 1961 yılında çıktı ki özel televizyonlarla ilgili Ö harfi bile bu kanunda yoktu. Buna rağmen Tufan Algan başkanlığındaki YSK idari bir karar alarak Star TV'ye 5 gün kapama cezası verdi. O günlerde Star TV Ankara temsilcisiydim. Hemen dava açtık. Konu Danıştay'a gitti. Danıştay 13. Dairesi esas 2005'e 579 karar, 2005'e 993 numaralarıyla YSK kararını iptal etti. İşte resmi belgesi. Değerli okurlarım, 2017 Anayasa referandumunda mühürsüz oyların geçerli sayılması için 31 Mart yerel seçimleri ardındansa İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerinin iptali için oy kullanan YSK üyesi Zeki Yiğit Danıştay Başkanlığı'na seçildi. YSK üyesinin Danıştay Başkanı yapılmasının perde arkasında ne var acaba? Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığı için hazırlık olabilir mi? Oldu diyelim ve Danıştay reddetti itirazları diyelim.
Diğer hukuki yolsa Anayasa Mahkemesi'ne başvurmaktır. Anayasa Mahkemesi'ne birincisi Cumhurbaşkanı adayı gösteren partiler başvurabilir. İkincisi Cumhurbaşkanlığı adaylığı kabul edilen adaylar kişisel başvuru yapabilirler. Çünkü anayasa hükmü tartışma yaratmayacak kadar nettir. İkincisi adaylık ve seçimi, yani madde 111. Cumhurbaşkanının görev süresi 5 yıldır. Bir kimse en fazla 2 defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Anayasa Mahkemesi yasasını değiştirme önerisine Erdoğan'ın da destek vermesinin perde arkasında ne var acaba? Erdoğan'ın 3. kez adaylığı için hazırlık olabilir mi? Değerli okurlarım, seçimi kaybeden Donald Trump dedi ki, başkanlık seçimlerinde usulsüzlükler oldu, İptali gerekir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimini kaybeden AKP'nin Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dedi ki, tabii bunlar işe usulsüzlük noktasında şaibe getiriyor. Aslında samimi bir davranış olsa bu iptale götürür. Aa, ne kadar da benzeşiyorlar değil mi? Trump'a AKP Genel Başkan Yardımcısı ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlık seçimini kaybeden Mehmet Özhaseki'nin sözüyle sesleneyim. Seçim günü geldi, gerçekler yüzlerine çarptı. O zaman ne diyorlar? Oylar çalındı. Yapma ya. Yav ağlak ağlak gezmeyin. Değerli okurlarım, demokrasi hukuk devleti olduğu zaman vardır. Hukuk devleti olmazsa demokrasi de olmaz. Anayasa ve yasalar hukuk devletinde çiğnenmez. Çiğnenmemeli. Bay bay Trump. Ağlak ağlak dolaşma. Adam kazandı de defol git.